Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere diş buğdayı tarifi paylaşacağım. Diş buğdayı nasıl yapılır? Bunu kısa kısa bilgilerle size paylaşacağım. Öncelikle şöyle nohut olmazsa olmazlarımızdan şöyle bir kase 2 saat kadar sıcak suda beklettiğim, yumuşattığım nohutlarım var. Nohutlarımı kabıma alıyorum. Buğdayım var. Ben buğdayımı yıkadım. 2-3 kase kadar koyacağım. Şöyle iri taneli beyaz olan buğdaydan alın. Yıkayın, bir 5-10 dakika kadar bekletin. Daha sonra ıslanmış olan nohutlarımızın üzerine ekliyorum. Üzerine şöyle bir yemek kaşığı kadar şeker ekliyorum. Bazı yerlerde tuzla yapıldığını söylüyorlar. Fakat biz hiç tuzla denemedik. Şekerden çok daha lezzetli oluyor. Şöyle üzerine geçene kadar su ekleyeceğim. Suyu biraz fazla olsun. Eğer suyu sonra fazlaysa indirirken ocağın altını kapattıktan sonra süzerek üzeri kapalı 10 dakika bekletirseniz aynı pilav gibi demini alıyor. Kalan suyu da çekiyor. O şekilde de çok güzel oluyor. Bu şekilde yüksek ateşte şu anda koyacağım. Daha sonra kaynadıktan sonra kısık ateşte iyice yumuşayana kadar kaynatacağım. Diş buğdayım pişti. Her seferinde su ekleyerek haşladım. Hem buğdaylar hem de nohutlar iyice yumuşayana kadar pişirdim. Bir kaşık şeker, istediğim gibi şekerli olmadı. Ben bir kaşık daha ekledim. Yani bu kadar buğdaya 2 yemek kaşığı kadar şeker tam kıvamında oluyor. Çok güzel bir lezzet veriyor. Şimdi tabağımızı şöyle hazırlayalım. Şöyle tabağımın üzerine badem ekleyebilirsiniz tabağınıza. Şöyle iri çekilmiş ceviz. İsterseniz renkli şekerlemelerle süsleyip ikram edebilirsiniz. Çünkü tuzlu değil, şekerli. Çok güzel oluyor. Beyaz haşhaş ekleyerek şöyle sunum yapabilirsiniz. Bu şekilde harika bir diş buğdayı oldu. Deneyenler için şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.